Hazreti Ali radıyallahu anh'tan nakledilen bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Oruç, her kimi canının istediği yemek ve içmekten alıkoyarsa, Allahü Teala ona cennet meyvelerinden yedirir ve cennet şarabından içirir. Ey oruç tutmaktan hoşlanmayan nefsim ve oruç tutmayan arkadaşım! Bil ki her şeyin bir ücreti vardır. Cennet meyvelerinden yemenin ve cennet şarabından içmenin bir ücreti de oruç tutmaktır. Yoksa sen ücretini vermeden o meyvelerin sana ikram edileceğini ve o şaraptan sana içirileceğini mi zannediyorsun? Zannın buysa çok yanılmışsın. Bu meyveler ve nimetler ancak ücretini dünyada ödeyenler içindir. Eğer bu nimetlere ve daha fazlasına kavuşmak istiyorsan, gel bugün ücretini öde ve bil ki ödeyeceğin ücret çok azdır. Lakin Rahim ve Kerim olan Rabbimiz o azı bizim için çoğaltır ve hak etmediğimiz halde bizleri cennetine sokar.